Anne bak. Anne bunlar şeyli oluyormuş.
Çiğdem çiçeğiymiş onlar.
Açıcı oluyormuş.
Yaylaya geliyorlarmış yaylalılar.
Ne bakın burada. Ben ıslak besleyeceğim.
Bak şu tabelada turnalık yazıyor.
Bak. Ay bir şey göstereyim mi? Bak. Bir şey göstereyim mi anne? Bak turistım. Kırıldı. Eyvah.
Nerede düştük o taş öyle ya?
Baba.
Dur be oğlum, tamam. Ben geri geri basayım çıkar. Allah Allah. Oğlum bu da hiç görmedim ben ya.
Üzerinden geçmişsin.
Üzerine geçmedim.
Anne.
Nasıl olur oğlum?
Anne.
Tamponu iyice parçaladı.
Ne bileyim böyle düşünmedim böyle bir şey.
Baba. Senin ilacına baktım.
Allah Allah, hiç ben eline dikkat et. O buna dikkat ederim.
Baba, baba.
İlk defa <laughs> böyle bir şey başıma geliyor.
Senin ilacına baktım.
Evet, arabamız parçalandı. Aa, alttaki de kırılmış Cio. Neyse o.
Başta kırmış çocuğu.
Aa, bak bu.
O şey ya. Evet.
Anne bak şurada.
İyi, bu ana şeylerde bir şey yok ya.
Gidiyor artık.
Şu mu kırılmış? Anlamadım ben.
Komple bitmiş vallahi bu. Elini buldu.
O da ta yukarıda kırılmış valla.
Ya diyorum ya, o kadar kötü ses geldi ki sen ilerleyince ben şaşırdım canım.
Anne, bu yeri kırdı.
Bu böyleymiş.
Arabanın önünden oğlum.
Bak şöyle.
İç tarafından.
Aynen bak buradaydı bu.
Bak tekerlekte de.
Nasıl çıktık acaba buradan?
Sepet.
İşte o kadar gittin ki çıktı tabii ki de.
Ha şöyle böyleymiş bak.
Geldi.
Evet, dur dedim sana. Dursaydım o çıkmayacaktı.
Sebep.
Hadi bunları altına aldı.
Taşın çıktığı yer burası.
Tamam. Saçmayınca altı yuvarlandı.
Bak buradan.
Tamam.
Allah.
Oğlum.
Hasan çekil, ben çekeyim.
Bana testere istiyorum, testere.
Neresi mi çiziyorsun kızım?
Oranın resmini.
Manzarayı mı çiziyorsun?
Hadi şey Hasan, şey bana yardım et oğlum Şerif. Tut. Tut orada. Heh, evet. Git git. İleri ileri git. İyi. İyi. Tamam. Evet Hasan. Haydi. Dur bekle. Hazır mısın Şerif? Dur.
Rüzgardan çadır durmayacak yerinde.
He?
Rüzgardan diyorum, yerinde durmayacak.
Anne, anne tutuyor.
Çok teşekkür ederim küçük yardımcılar.
Gel. Birleştir bunu. Hasan'ı da çağır. Oh. Tamam.
Anne. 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 Anne.
Canım.
Az hadi az. Niye? Hadi az. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Aloş sizin resimlerinizi çizdi. Bu sensin anne. Kendim çizdim. Annesi. Bu resimlerin hepsini ben çizdim.
Biraz böyle de.
Anne gözlerini kapat. Aç.
Çok teşekkür ederim. Ay çok güzellermiş. Bugün yemek masamıza koyalım, olur mu? Çok teşekkür ederim sana. Hı?
Oh çok soğuk ama.
Sofra bezini vereyim sana. Dur dur sofra bezi.
Ha pardon ya. Çapraz koy bana çapraz. Yoksa bunu alsam mı ki?
Sen gibi.
Size saate bir bakıversem ben tamam.
Tamam bekle.
Peynir mi doğruyorsun? Ama sıcak ekmek verebilir misin?
Hemen vereceğim hemen hemen. Hadi orucumuzu açalım.
Birazcık Hatice'cim. Kiminse boşaltacağım birazcık. İçi tekrar koyayım ya, sorun yok onda, tamam.
Tavuk yiyeceğim.
Başlıyorsun alttakileri.
Anne.
Şişleri mi? Yemekten sonra takarız ya.
Nasıl bu?
Gelsin Dayı, gelsin buraya. Gel gel Dayı.
Çay içelim mi?
Kaynıyor çay.
Bunları Hatice.
Oo, çok güzel kaynıyor çay.
Hadi Hasan Hatice. Uyukla su çek seviyorum. <laughs> Uyuyunca.
Tavuk, tavuk.
Şerife baksana ne kadar güzel bakıyor. Babası nasıl çekmemiş şeptimi. Cihan. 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 Hadi sahura. Sahura. Hadi kalk.
Günaydın oğlum. Günaydın annem.
Sabah oldu.
Evet, çok güzel dışarıda baksana kuşların sesine. Günaydın Prenses Hazretleri. Günaydın Hasan. Hasan uyanıyor musun? Hasan. Hasan kalk artık bakalım. Günaydın. Günaydın. Hasan nasılsın?
Uyandım.
Uyandın mı? Gecen nasıl geçti?
Kalkamıyorum. Kalkamıyorum.
Kalkamıyor musun? Neden? Çok mu güzel?
Evet. Anne, güzel.
Güzel güzel.
Yiyeceğiz yiyeceğiz şimdi, bekle.
Evet istiyorum. Yiyeceğim yiyeceğim.
Tamam biraz bekle Hasan. Of dağlar of, of yollar of. Aldınız benden yarimi. Of dağlar of, of yollar of. Kime diyeyim derdimi? Ben sana sır verdim de sen bana yol vermedin. Ben sana feryat ettim, sesime ses vermedin. Akmaz oldu ırmaklar, yoldu yeşil yapraklar. Bu kadar zalim olma, seni de yer topraklar, seni de yer topraklar. Of dağlar, of of of, of yollar of.
Kaybet almadım. Aldık aldık.
Var var var, kıyafet var.
Haydi. Hadi hadi. Hadi Hasan çabuk çevir çevir Hasan. Oh, oh, oh. Hadi Hatice, hadi Hasan. Hadi.
Tabii ki de. Evet, sıkı tut da uçmasın oğlum.
Anne çocuk uçuyor, çocuk uçuyor.
Tamam mı? Hasan bırak onu. Bırak. Bırak artık. İpi ver bana.
Yağmur düşüyor ha.
Hani?
Sola hava sulanması geldi.
Yok. Şey bırak. Hasan dur Hasan hadi ver. Tamam. Bırak oğlum Hatice.
Sen bırakma Şerif. Cepte.
Bas Hatice. Şuradan bas. Yanlış yaptım şuradan. Hadi yuvarlanıyordun ya. Hadi Hasan yuvarlan hadi. Oh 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 oh. Ah. Hadi bir daha bir daha.
Hadi hadi baba.
Ha. Abi sen kalk.
Ay Şerif burada gidiyor.
Şey tut bunu.
Hasan da Şerif. Burada düşüyorlar. Hadi gidiyor. Tutun tutun.
Evet, doğru.
Tut tut. Daha
Sen brandayı tut.